Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün muzlu magnolia yapıyoruz.
Evet.
Kim yapacak bugün tatlımızı?
Ben.
Evet, sen yapacaksın. Boşalt bakalım Metehan.
Tamam.
Ama dikkatli boşalt. Aferin sana ya. Ne giriyor malzemelerimiz nelermiş? Say bakalım, bekle hepsi bitsin. Bekle. Aferin sana. Evet.
Yapalım.
Ama bu süt az, yetmeyecek. Bir litre süt giriyor arkadaşlar. Biraz daha boşaltıyoruz. Ben boşaltabilir miyim Metehan bunu?
Hayır, hayır, bak.
Ama hepsini koymayacağımız için. Evet, yeterli Metehan. Tamam. Evet arkadaşlar, sütümüzü boşalttık. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Koy bakalım Metehan. Evet, şimdi ne koyuyoruz?
Hı.
Ne o? Bir bardak şeker.
Şeker.
Söyle arkadaşlarına. Neler koyduğunu söyle, anlat bakalım. Bu ne? Nişasta.
Ne hasta?
İki yemek kaşığı nişasta koyuyoruz arkadaşlar. Koy hepsini, koy koy. Evet, tamamdır. Şimdi güzelce karıştır bakalım Metehan. Aferin sana. Sen bugün benim yardımcım mısın? Yoksa şef misin?
Evet. Evet şefim.
Evet, sen şefsin. Oy. Karıştır bakalım. Aferin, güzel güzel karıştır bakalım. Birazdan ocağa alacağız bunu. Ve kaynadıktan sonra bir paket vanilya koyacağız.
Aa.
Değil mi? Karıştır bakalım iyice. Hadi bakalım, aferin, karıştır, arkadaşlarına söyle bakalım. Sor bakalım arkadaşlar, siz nasılsınız, siz yapıyor musunuz böyle de?
Arkadaşlar siz nasılsınız? Burada siz ya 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 yapamıyorsunuz evde. Evet.
Akıllı çocuklar annelerine yardım ederler değil mi Metehan?
Evet.
Güzel güzel karıştır bakalım iyice. Erisin iyice bakalım, aferin. Ya sen küçük şefim benim, ne kadar güzel yapıyorsun. Aferin.
Baba da olsun.
Aferin sana.
Baba.
Baban uyuyor anneciğim, baban hasta. Sen yap bakalım. Sabah onlara sürpriz olacak. Değil mi?
Evet.
Sabah herkese sürpriz olacak. Herkes uyudu. Benle Metehan kaldık ve tatlı yapmaya koyulduk değil mi?
Evet.
Sabah Begüm'e de sürpriz olacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Metehan, senin baban da böyle güzel tatlılar, yemekler yapıyor mu?
Evet.
Sen de babandan mı öğrendin?
Evet.
Aferin.
Bitti.
Bitti mi, bu kadar mı? O zaman şimdi ocağa koyuyoruz.
Evet. Evet.
Bekleyin arkadaşlar, biz hemen geliyoruz.
Yep arkadaşlar, bugün müşteri çıkıyoruz.
Şimdi bisküvimizi koyma zamanı arkadaşlar. Metehan şimdi bisküvileri de koyacak. Değil mi Metehan?
Evet.
Hadi bakalım. Koy bakalım Metehan hepsini tek tek. Tatlılar bugün Metehan'dan. Değil mi Metehan?
Evet.
Bir paket yeterli mi?
Yok.
Bir tane daha mı verelim?
Evet, bir tane daha.
Bir yarım daha vereyim o zaman sana. Aman. Ama Metehan bir yandan sütü de karıştır.
Tamam.
Bunun da yarısını koy bakalım.
Olur. Koyayım.
Öbürünü boşalt hepsini de ondan sonra anneciğim. Evet, boşalt bakalım hepsini. Yardım edeyim mi? Ver açayım iyice istersen. Ver ben açayım istersen. Ver ver. Ben açarım annem, yardım ederim ben sana.
Bu bana olsun diye.
Al bakalım. Koy bakalım. Aferin. Ama sütü karıştırır mısın biraz? Karıştır karıştır karıştır. Katılaşıyor mu?
Evet.
Karıştır karıştır karıştır.
Bari ben bir tane yiyeyim.
Tabii ki yiyebilirsin anneciğim. Hem ye hem yap. Aferin sana. Yarısını koy annem, hepsini koyma. Çok fazla olur.
Koyacağım.
Çok fazla olur.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Yarısını koy Metehan, o çok. Birkaç tanesini koyma lütfen. Çok fazla.
Koyacağım.
Biraz çıkar. Tamam. O bir taneyi bana verebilirsin. Bak ben yapma dedim anneciğim, çok fazla. İki tanesini şöyle alayım. Metehan'dan gizli alayım. Sen sütünü karıştırır mısın Metehan? Bunu ben yapayım ben sana. Şöyle hazırlayayım da sen bas. Evet. Buyurun buyurun Metehan şefim. Buyurun. Vay, harikasın ya. Her şeyi öğrenmiş öğrenmiş. Bir yandan karıştırıyor, bir yandan orayı karıştırıyor. Harikasın. Yeterli. Metehan yeterli. Yeterli. Aferin be, bakayım olmuş mu?
Ben de bakayım.
Bakalım beraber. Şunu da çıkaralım. Şunu da çıkaralım. Vay be arkadaşlar, harika olmuş bakın. Un ufak olmuş Metehan, harika yapmış. Vallahi tebrik ederim seni Metehan. Evet, sütü karıştır, sütü sütü sütü, magnolia'mız yanacak.
E, evet arkadaşlar kaynamaya başladı.
Evet, kaynamaya başladıysa ne döküyoruz? Ama dikkatli boşalt, olur mu?
Olur.
Boşalt, boşalt, boşalt hepsini, boşalt hepsini. Aferin. Vay be. Şefim harika gidiyorsunuz ya. Tamamdır, alayım ben onu. Karıştırmaya devam edin şefim. Devam edin şefim. Evet. Bisküvilerimiz de hazır. Birazdan muzlarımızı doğrayacağız Metehan'la beraber arkadaşlar.
Ben de etini açacağım.
Evet. Hadi bakalım. Şefim ben buraları temizliyorum.
Olur.
Ha, etraf temiz olsun değil mi?
Ay şurada.
Evet, sıcak, dikkat et annem. Nereye dokundun?
Oya.
Aman dokunma, tamam mı? Dikkatli karıştır bakalım. Kaynamaya başladı mı?
Dur dur.
Oy, öpeyim mi? Anne öpsün. Geçti mi?
Yok dedi.
Geçmedi mi?
Bu, bu, bunu sen kızdın.
Tamam, ben devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bisküvilerimizi koymaya geldi. Ben bisküvilerin içine bir de birazcık böyle ceviz, fındık karışık böyle bir karışımım vardı ince ince. Onu koydum. Dur Metehan'cığım. Şöyle koyayım. Şimdi Metehan bunlara bastıracak. Ben böyle hazırlayacağım. Bastır güzelce şöyle bak, hepsini böyle Metehan, ben sana bir tane göstereyim oğlum. Şöyle bastıracaksın.
Tamam.
Böyle şekil olacak.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Aferin sana. Aferin oğluma. Hı. Evet, aferin be. Kralsın ya Metehan, sen bu işi çok güzel biliyorsun ya. Gerçekten. Evet, sıra bunda. Şimdi bunu alıyorum. Şunları da ben yanıma alayım. Şöyle yaklaştır, arkadaşların görsün. Güzelce bastır ama. Şöyle eşit olsun. Şu kenarlar da kalmasın. Oralara muz gelecek Metehan.
Güzel değil mi?
Evet. Hı. Evet. Muhallebimiz pişti bu arada arkadaşlar. Muhallebimiz hazır. Soğumaya bıraktık onu. Ve soğuduktan sonra içine bir bardak, şöyle gösterelim. Bir bardak krema koyacağız.
Ama ben koyacağım.
Evet, sen koyacaksın. Biraz, biraz daha koyalım.
Bana var şimdi.
Evet. Verdim sana. Evet, şimdi muzumuzu doğruyoruz. Nasıl kesiyorsun Metehan?
Oldu.
Ama ince ince kesmen gerekiyor.
Şimdi mi?
Evet, iki elini kullanabilirsin anneciğim. Di- diğer elini alsana bıçağı.
Yok yok.
<laughs> Neyse, ben düzeltirim arkadaşlar o muzları. Hah, öyle öyle doğrayabilirsin Metehan.
Evet. O kötü olan kesilenleri sana vereceğim Metehan. Kötü kesilen muzları sana vereceğim. Kabul mü?
Kabul.
Tamam. Heh, evet öyle tut. Bıçağı ters tutuyorsun ama. Neyse. Heh. Aferin. Ya Metehan sen şefim harika doğruyorsunuz muzları ya.
Baba bana şefim deme.
Ne diyeyim?
Şefim.
Şefim diyorum işte. Şef değil misin sen? Yoksa baban gibi lezzet uzmanı mısın?
Evet.
Ama öyle parmağını yalayıp da muza dokunmak olmaz Metehan. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Bu muzlar senin. Tamam. Şefim ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bugün kıyamamızı kıyıyoruz.
Evet, şimdi sıra krema. Heh, aferin sana. Boşalt hepsini bakalım. Ha, dikkat et. Hepsini içine boşalt. Evet, hepsini boşalttık mı? Dikkat et bardak düşmesin içinden aman. Elinden düşmesin, dikkat et. Ben alayım.
Şunlar.
Evet şefim, şimdi güzelce karıştıralım. Kaselerimizi böyle hazırladık arkadaşlar. Harika oldular. Değil mi Metehan? Karıştır iyice Metehan. Karıştır karıştır. Gücün yetiyor mu?
Yok yetmez.
Yetmiyor mu? Ben alayım mı?
Yok yok yok.
Sen karıştırabilecek misin? Aferin be. İşini de ciddiyetle yapıyor arkadaşlar.
K- karıştır.
Ben mi devam edeyim?
Evet.
Karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra kremaya geldi.
Bugün evet.
Bakın arkadaşlar, kıvamını göstereyim. Yumuşacık, harika bir böyle akışkan bir krema.
Harika.
Değil mi Metehan? Şimdi küçük e, ne bu kepçelerimizle koyuyoruz içine. Dikkatli bir şekilde koy Metehan. Kasenin önüne. Aa, dikkatli. Dağıtmak yok, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Bir tane daha koyalım.
Bir tane daha koyalım.
Evet. İşte böyle arkadaşlar.
De böyle.
Gösterelim böyle. Evet. Şimdi tamam, bekle Metehan'cığım. Şimdi bunu ben alıyorum. Sana şunu veriyorum. Koy bakalım. Ben azıcık daha koyayım buna. Birazcık az olmuş sanki. Heh.
Çok anne.
Evet.
Bana varsan olur mu?
Dur. Aynı ke- kepçe anneciğim. Boyutları aynı.
Ya. Hayır.
Dikkatli bir şekilde koyar mısın sen?
Baba bana varsan olur mu?
Olur tabii ki ama aynı.
Ya hayır.
Dikkatli dikkatli.
Vay.
Al bakalım. Onu bana ver.
Olur.
Sen de onu al.
Bu, bu çocuk ya.
Aynı, ikisi de küçük anneciğim. Bunları biz Maraş'tan getirdik arkadaşlar. Çok harika bir kepçe. Küçük böyle.
Bu çocuk.
Metehan sen Maraşlıydın değil mi?
Evet. Ben Duydum.
Ay Metehan döktün döktün. Ay yapma öyle. Öyle olmaz oğluşum. Dur tamam yeter Metehan yeter.
Okay.
Sakın daha fazla koyma ona.
Koymam.
Maraş derken Metehan kendini unuttu arkadaşlar. Ve bunlar harika oldu. Şöyle gösterelim mi arkadaşlarına?
Evet, göstereyim.
Gösterelim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle gösterelim size. Şimdi süsleyeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi sıra neye geldi?
Evet.
Metehan süslemeye mi geldi?
Ona. Evet.
Şöyle döküyoruz. Evet arkadaşlar böyle döküyoruz. Harika bir şey oldu. Böyle birazcık da şöyle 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 şöyle. Ay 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 ay. Dur dağıtmadan bekle Metehan. Metehan tatlımız nasıl oldu sence?
Diyordu anne.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar harika akışkan bir kıvamı oldu. Hayır öyle yapma Metehan'cığım, durur musun lütfen?
Hayır.
Annecik durur musun lütfen? Evet. Arkadaşlar bunu Metehan çok doldurdu. Bunun üstünü dolduracağım. Kapatacağım şimdi. Bakalım nasıl olacak Metehan. Metehan dur. Dur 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 dur. Evet. Dur Metehan Metehan. Metehan'ın aklı kremada kaldı arkadaşlar.
Taşıyı aldım.
Onun tadına bakmak istiyor.
Taşıyı.
Bekle Metehan, ben onu kaseye koyup vereceğim. Şimdi Metehan arkadaşlarına görüşürüz der misin?
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye.
Videomuzu beğendiyseniz like atın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.